Lorke, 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 vay hatun lorke. Damdan düşmüş, başı kırılmış, vay hatun lorke. Ayran içmiş, karnı şişmiş, vay hatun lorke. Ayran içmiş, karnı şişmiş, vay hatun lorke. Ula hancı, hamamcı, meyhanacı, kerhanacı, buralarda çismeler yok mu?
Kim o?
Benim ben.
Sen kimsin?
Ben benim, ya sen kimsin?
Ben bu evin damıyım.
<laughs> Damın üstüne çıkmak için merdiven var mı?
Var var, hadi içeri gel.
Nereden geleceğim?
Sesime doğru gel.
Aha, cumburlop geldim.
Seni kim gönderdi? Niçin geldin?
Beni patron gönderdi.
Neden gönderdi?
Patron dedi ki eve git bizim hanımın saksısını sula. <laughs>
Sen bizim firmada mı çalışıyorsun?
Senin bey fırlama mı ya?
Fırlama değil canım, firma.
Aman hanımefendi kafamı kırma.
Kırmam canım, kırmam. Sen bana lazımsın.
Ben sana lazımlık mıyım? <laughs>
Hayır canım, sen benim işimi yapacaksın.
Vallahi benden iyisini bulamazsın hanımefendi. <laughs>
Önce yatak odasındaki işi yapalım.
Ana, yatak odasında iş mi yapalım?
Evet.
Ne işi yapacağız?
Gel, ben sana göstereceğim.
<laughs> Bana gösterecek misin?
<laughs> Gösteremezsem yapamazsın ki.
Tamam, sen göster ben yaparım. Çabuk mu, yavaş mı?
Acelemiz yok canım, yavaş yavaş, siga siga.
Uy babo, sıka sıka mı?
<laughs> Çok şakacısın vallahi, bayıldım sana.
<laughs> Yok, şimdi bayılma sonra bayılırsın onem.
Bak şimdi, bunu görüyor musun?
He, göreyim.
Sen buradan tutacaksın, ben buradan tutacağım.
Allah Allah.
Bunu buraya geçireceksin.
Peki, önce ben tutayım sonra sen tut. Aha, ben tuttum.
İşte ben de tuttum.
Uy babo, ne kadar da ağırdır. Bu kaç kilodur yahu?
Yeniler hafif oluyor. Bu eski mal biraz ağır canım.
Tamam, ne yapalım şansımıza. Sen biraz ayakların sağa sola aç ki ağırlık tam bende kalmasın.
İşte açtım.
Aha, şimdi ben geleceğim. <laughs> Yahut da egileceğim. Sen hizasına bak, tam delige gelsin ki cuk diye girsin.
Ay sen çok becerikliymişsin vallahi.
Eleyimdir, eleyimdir. Ben biraz... Ya, yok, sen biraz öne gel.
Stop, ele, ele kal, ele kal.
Tam üstünde mi?
He, tam deligin üstünde. Aha tam deligin üstüne geli. Şimdi ben batıracağım, sen kıpırdamayasın ha. Bir, iki, üç, yallah! Tüh be hanımefendi, kenarından dışarı kaçtı.
Canım bunun ölçüsü tam, sen geçiremedin.
Yok valla, bunu yapan deligi dar yapmış. Aha bu delige göre değil.
<laughs> Hadi canım, pes etme. Bir daha deneyelim.
Tamam annem, deneyelim ama yer değiştirek. Sen burada dur, ben de burada. Ama vallahi şimdi olacak.
Tabii, olacak canım, sakin ol. Titreme.
Bak bu şekil güzel. Vallahi böyle güzel görünüyor. Hazır ol. Ele durma, fazla egilisin deligi göremeyim ha.
Böyle nasıl?
Ha, vallahi güzel.
Ali,
Bastırırım ha. Ha, vallahi şimdi ha.
Ali güzel, ba- ba- bastırma.
Yallah, yok, yok. Yere değdi, olmuyor.
Olacak, olacak. Ben yanlış tuttum. Seninki altta, benimki üste gelecek.
Olur, bir de ele deneyek.
Sen kıpırdama, öyle dur. Şimdi ben deliği denk getireyim.
Ben görmeyeyim ha.
<laughs> Ben görüyorum canım. Evet, tam üstünde. Sen biraz yukarı kaldır.
Aha kaldırdım.
Ben üstten bastıracağım.
Kız, kız acele et, daha fazla kalkıp tutamayayım ha.
Şimdi kaldır, yüklen.
Oh be, oldu valla. Ulan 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 yazık ya. Marangoz ustasının günahını almışım babam. Yoksa adam karyolanın ölçüsünü tam yapmış.
Tabii ya, ben sana demedim mi?
Madem ki karyolayı kurduk, şimdi saksıyı sulayam sonra ben gidem.
Haydi sola da git ama taşırma.
Ben ne bacalar sulamışım. Senin saksın nedir ki? <laughs>
Öyle mi? Hadi sola da göreyim.
Yok yavrum, göremeyeceksin. Bugün sular kesik, yarın geleceğim.
Dur gitme canım, kuruyacak sonra.
<laughs> Biraz kurusun ki ben sulayınca dadı gelsin canım. <laughs> Ya hanımefendi. <laughs> Ya vallahi hanımefendi bir alemsin. <laughs> Ya beyefendinin aklına bir şey gelmesin. <laughs>